İman nedir? İman verilen sözün tasdikidir ve bir hatırlamadır, bir hafızadır. Burada bir hafızadan bahsediyoruz. Felsefeye çok fazla girmek istemem ama Eflatun'a soruyorlar, bilgi nedir? Bilgi hatırlamadır. İnsanların daha yaratılmadan, varlık bulmadan önce Allah bir temsili sahne kuruyor. Büyük alimler, diyelim Maturidi, Zemahşeri gibi isimler buna temsili bir anlatım derler. Yani bu gerçekten böyle bir anlatım yok. Daha doğrusu böyle bir sahne yok. Tıpkı şunun gibi bir benzer temsili anlatıma örnek olsun diye başlangıçta söyleyeyim. Bu bir teknik, anlatım tekniği, bir metodoloji, usul. Bezm-i Elest. Bezm Farsça sohbet demek. Allah seninle sohbet edecek ve o sohbet esnasında bir bakalım hesap kitaba diyecek ve ben diyeceğim ki ya Rabbi bunlar. O da diyecek ki
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, hepinize hayırlı Ramazanlar dileriz. Bu sene yine Ramazan boyunca iftardan hemen önce Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün hocamızla karşınızda olacağız. Hayata, insana, Kur'an'a dair birçok sohbette bulunacağız. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Hoş geldiniz hocam.
hoş bulduk.
Nasılsınız?
Yani geçen seneki Ramazan'ı bitirirken bir sonraki Ramazan'da inşallah sağlıkla görüşmek üzere demiştik. Sağlıkla yeniden buluştuk. Hem sizle hem ekran başındaki dostlarla.
Çok şükür diyelim.
Onun için iyiyiz şükür.
Çok şükür, Allah daha iyi etsin.
Amin hepimize.
Bir sonraki Ramazan'a da yeniden kavuştursun diye şimdiden duamızı edelim.
İnşallah. İnşallah.
Hocam bugün çokça merak edilen, sorulan, muhakkak size de soruluyordur bir meseleyi konuşmak istiyoruz. Bezm-i Elest denilen, kalu bela denilen, orada bizim Allah'a bir söz verdiğimizi konuşuyoruz, bir ahitte bulunduğumuzu ve bununla ilgili de bir hayat şekillendirmesi yaşadığımızı aslında düşünüyoruz, konuşuyoruz. Ama bunun tam aksini iddia edenler de var. Biz böyle bir söz vermedik, hatırlamıyoruz diyenler de var. Bu söz üzerine aslında konuşmak istiyoruz. Araf suresi 172. ayetten de yola çıkarak Bezm-i Elest meselesini nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl görüyorsunuz? Bu sözün manası nedir bizim için?
Haklısınız. Özellikle yaşadığı hayattan çok da memnun olmayan insanların böyle bir itirazda bulunduklarını ben biliyorum. Ya ben böyle bir söz vermedim. Ne sözü bu? Sizin girişte andığınız Elest bezmi yahut kalu bela kavramsallaştırması. İnsanların daha yaratılmadan, varlık bulmadan önce Allah bir temsili sahne kuruyor. Bu temsili dediğim bizim büyük alimler, diyelim Maturidi, Zemahşeri gibi isimler buna temsili bir anlatım derler. Yani bu gerçekten böyle bir anlatım yok. Daha doğrusu böyle bir sahne yok. Tıpkı şunun gibi bir benzer temsili anlatıma örnek olsun diye başlangıçta söyleyeyim. Bu bir teknik, anlatım tekniği, bir metodoloji, usul. Mesela Allah yere ve göğe isteyerek varlığa gelin yahut istemeyerek varlığa gelin. Ya bir şekilde varlığa gelin, isteyerek ya da istemeyerek dediler. Onlar da isteyerek varlığa geldik, tai'in ifadesini kullanıyor. Şimdi yaratılışın şu ya da bu şekilde gerçekleşeceği ama bunun bir kanuna hem de kendi içinde işleyen bir sistematik, yani şaşmadan işleyen bir kanuna tabi olduğunu ve kendi işlerliğini artık kazandığını göstermek üzere yer ve göğe hitap ediyor. Bu temsili bir anlatım. Gerçekten öyle bir hitap yok. Aynı durum burada da geçerli. İnsanlara Elest bezmi ya da kalu bela olarak bizim kavramsallaştırdığımız, evet ben hatırlamıyorum, siz de hatırlamıyorsunuz. Çünkü bu tekil olarak hiç kimseye söylenmiş bir şey değil. İnsan türü ne? Yani nasıl göğe ve yere söyleniyorsa insan türüne bir tür potansiyel olarak hayata geldiğinde hayatın temel yönlendiricileri ki Allah onların odağındadır, ahlak onun odağındadır. Dolayısıyla temel hayatı yönlendirecek temel ilkeler konusunda bir ön hazırlığa tabi tutulduğunu, bu yaşama, bu hayata öyle gelişigüzel bırakılmadığını göstermek üzere bir bağ ve bağıntı, bir bağlantı insanı, varlığı olduğunu göstermek üzere bu sahne kuruluyor. Dolayısıyla bunu ama sahnenin yorumlanmasında esas çok güzel bize hem varlığı hem de kendi durumumuzu tespit açısından ilkeler var. Örnek, ne kastediyorum? Şimdi Allah insanlara ben sizin Rabbinizim diyerek dikte eden, buyuran bir dil kullanabilirdi. Bu onların özgür iradesini devre dışı bırakan, kabul ya da red ihtimallerini dışlayan tamamen bir dikte dili olurdu. Ben sizin Rabbinizim, bitti. Öyle demiyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor ve cevabı insanlardan istiyor. Onlar da diyorlar ki galu bela elestu bi rabbikum galu bela. Şimdi insanın kendi özgür iradesiyle Allah'a muhatap kılındığı bir temsil, Temsili anlatım ve bu da olumlu bir temsili anlatım. Yani hiç şüphe etmeden doğrudan evet sen bizim Rabbimizsin demesi. Burada bir defa yaşamdaki en temel hakikatimizle karşılaşıyoruz. Özgürlük. İkinci en temel hakikatle karşılaşıyoruz. Allah bu söze kendisini hem de insanı tanık tutuyor. Yani burada bir şahitlik var. İnkar edemeyeceğimiz bir şahitlik var. İnsanın kendine tanıklığı. Bunu Muhammed İkbal açmış daha sonra şiirinde, diyor ki bir insanın iyi bir insan olduğuna dair üç şahit lazım. Birinci şahitlik insanın kendi kendine şahitliğidir. İkincisi bir başka benin, bir başka insanın onun iyi bir insan olduğuna şahitliğidir. Üçüncüsü ise ikisinden de önemli, Allah'ın onun iyi bir insan olduğuna tanıklığıdır, şahitliğidir. Dolayısıyla bir özgürlük var burada. O özgürlüğü devam ettiren, onun zorunlu sonucu olan sorumluluk var. Madem ki söz verdik, sözü yerine getirmek gibi bir sadakatimiz var. İmanın tasdik olarak anılması ve anlatılması buradan kaynaklanır. Verilen sözün tasdikidir. İman nedir? İman verilen sözün tasdikidir ve bir hatırlamadır, bir hafızadır. Burada bir hafızadan bahsediyoruz. Felsefeye çok fazla girmek istemem ama Eflatun'a soruyorlar, bilgi nedir? Bilgi hatırlamadır. Daha önce verilen hafızada kaydedilenin hatırlanmasıdır. İki kelime. Dolayısıyla orada bir hafıza var. Orada sürekli dönüp dönüp gidip kendisinden besleneceğimiz bir mekan var. Hafıza mekanıdır burası. O hafıza mekanı bizim hayatımız boyunca her sıkıştığımızda bunu hatırlayacağız. Ya ne var sahnede? Allah var. Ne var sahnede? İnsan var. İkisi arasında bir söz var. İnsan verdiği bu sözün gereğini yaptığı sürece ben sizin Rabbiniz değil miyim diyen Allah'ın ona sürekli Rab olarak destek vaadi var. Bu bir fıtri, insanın fıtratını ve o fıtratın zafiyetleri var. O fıtrat sıkıştığında depresyona girecek. O fıtrat sıkıştığında Allah'ın varlığı dahil şüphelere düşecek. Ama biz biliyoruz ki o sahnede insan tek başına değil. Rab de orada. Şunu bilmek lazım, hafızaya ve hatırlamaya, onun için orada işaret ettim. Her sıkıştığımızda bu sahnenin bizi ayağa kaldıran Rabbin de yanımızda olduğunu, o söz sadece benim sözüm değil. Aynı zamanda o sözü benden alan sözleşmenin diğer tarafı var, Rab var. Dolayısıyla bu çok güçlü bir motivasyondur.
İki taraflı bir sözleşme, çok güçlü bir sözleşme.
İki taraflı, çok güçlü bir sözleşmedir.
Peki bu hatırlama, bu hafıza zihinsel bir süreçten ibaret mi yoksa davranışsal bir hatırlama da söz konusu mu? Ya da bunu biz dünyada şu anki yaşantımızda nasıl yönlendirmemiz, şekillendirmemiz gerekiyor?
Bu bizim önce bir düşüncedir, hafızadır. Onun için onu söylüyorum. Ondan sonra buna uygun davranıştır, eylemdir, ameldir. Onun için ona tasdik dedim. Yani tasdik kelimesinin iman tasdiktir dediğimiz şey sadakatle aynı kökten gelir. Sadakat nedir? Daha önce yaptığınız sözleşmeye uyum göstermektir, uygun davranmaktır, sadık kalmaktır. İman tasdiktir. Her şeyden önce verilen bu söze sadakattir. Tabii ki düşünce bizi tek başına düşünce hayatı anlamlı hale getirmez. Hayatı yaşanabilir hale getirmez. Onun mutlaka bir tutum, yani tutum dediğimiz o düşüncenin iç dünyamızı kaplamasıdır. Sonra bu tutumun davranışlarımıza, yani dışarıya taşmasıdır. Tutum ve davranışlarımıza etki etmesi lazım. Fakat burada bir genelde herkesin kaçırdığını düşündüğüm, biraz iddialı oldu ama herkesin kaçırdığını düşündüğüm başka bir şey var. Elestü bi Rabbiküm'ün ikinci bir boyutu var. Ayetler Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 6 ayet ben biliyorum. Kaçırdığım olabilir, emin değilim. 6 ayette Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim ifadesi geçiyor. Elest bezmi hem varlık yaratılmadan önce potansiyellerimizi göstermek üzere deminden beri anlattığımız kısmı var. İkincisi, İnsanlar öldükten sonra, ahirete gittikten sonra hesap anında, Allah'la buluşma anındaki elest bezmi var. Yani bir anlamda iki elest bezmi, iki kalubela var. Bir, insan yaratılmadan önce potansiyellerini göstermek üzere. İki, bütün bu süreç işledikten sonra bu potansiyeller nasıl kullanılmışın hesabı görülmeye başlandığında ikinci kalubela geliyor. Ve orada tercümemiz şöyle, değişiyor tercümemiz. Süre geçti, vakit geçti, fırsatlar bitti, insanlar öldü ve dirildi ve o ilk verilen sözün yerine getirilip getirilmediği, vaat edilenin getirilip getirilmediği sahneye geldik. Allah diyor ki, Elestu bi rabbiküm. Günahkar insanlar orada topluyor. Diyor ki ben sizin Rabbiniz değil miymişim?
Yeni bir sorgulama başladı.
Yeni, onlar da diyorlar ki inkar edenler, evet geldik, gördük, sen bizim Rabbimizsin. Farklı ayetlerde evet geldik gördük, vaat edilen azap varmış. Evet geldik gördük, Resullerin bildirdikleri gerçekmiş. Evet geldik gördük. 5 ayette bu şekilde ahiretteki kalubela ve elest bezmi geçiyor. Oradaki tercümeyi değiştiriyoruz. Tercüme ben sizin Rabbiniz değil miymişim? Onlar da diyorlar evet. Dolayısıyla orada ne var? Orada eğer ilk verilen söze, ilk yapılan misaka, sözleşmeye, ahitleşmeye aykırı bir davranış söz konusuysa Orada da bizi ne buluyor? Pişmanlık buluyor. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü o sahnenin bir tarafı olan insanlar diyor ki, şimdi biz geldik gördük, azap varmış, biz geldik gördük, daha önce bize bildirilen ne varsa gerçekmiş. Ya Rabbi bize bir fırsat daha ver, ne olur. Geri gidelim ve ne kadar ihmal ettiğimiz varsa, yapmadığımız varsa onları yapıp geri gelelim. Fakat söylenen şey size bir fırsat daha asla verilmeyecektir. Çünkü geldiğiniz yer ile şu an bulunduğunuz yer arasında aşılmaz bir berzah, aşılmaz bir engel vardır. Şimdi o zaman bu sahne niye şimdi kuruluyor? Şimdiden, çünkü gideceğiniz, geleceğiniz yer burası ve böyle bir sahne olacak. Onun için o sahne gelmeden şimdiden sanki gelmişsiniz ve size bir fırsat verilmiş gibi davranın deniyor.
Bir prova yapmamız gerekiyor aslında.
Kesinlikle aslında bahsettim başta ya, Maturidi ve Zemahşeri'nin bu bir temsili anlatım dediği aslında tam bir dramatize ediliştir. Roller atanıyor. Rollerde her bir roldeki varlığa ne söyleyeceği söyleniyor ve bu temsil üzerinden hayatın aktüelleşmesi, gerçekleşmesi arzu ediliyor. Bu, evet,
İyi bir prova yapılmazsa sahneye çıktığımızda hatalar kaçınılmaz olur.
tam bu, tam bu.
Peki hocam, Yahudilikte de bir ahitleşme meselesi var. Buraya da geçecek olursak İslam'daki ahit anlayışıyla Yahudilikteki bu anlaşma meselesi arasında nasıl bir bağlantı var, nasıl bir benzerlik var?
Ya evet, evet. Ahit kavramı aslında Yahudilikteki ahit Tanrı'nın İsrailoğullarıyla yaptığı bir ahitten bahsedilir. Onlara vaatlerde bulunur. Bu herhangi bir peygambere, herhangi bir millete ait bir ahit olarak anlaşılmasın. O kurumsallaştığı için gerçekten Yahudilikte ahit ya da hep bildiğimiz ahit sandığı gibi o sözleşme metinlerinin, levhaların içinde tutulduğu bir sandıktan bahsedilir. Biraz daha iş kurumsallaşmış, yazılmış, çizilmiş. Oysa Allah'ın hitap ettiği her insanla, Allah'ın hitap ettiği her toplumla bir ahitleşmesi vardır. Her hitap, her söz bir ahiti içerir. Yani ben size desem ki programdan sonra geçelim ve bir sonraki programı müzakere edelim Fatma Hanım. Siz de deseniz ki tabii hocam. Ben size hadi bir ahit yapalım demedim ama biz bir ahit yapmış olduk tabii dediğimizde, doğru mu? Dolayısıyla burada Yahudiliğin ayrı bir yeri, ahitte ayrı bir konumu, daha seçkin bir yeri var. Asla öyle bir şey söylemeye gerek yok. Ahit yapılır.
Misak sözleşme yapılır. Sözleşme iki taraflıdır. Bu sözleşmenin taraflarından biri ona aykırı davrandığında sözleşme sona erer. Şartları ortadan kalkar. Dolayısıyla bütün milletler ya da her tekil insan Allah'la olan bu sözleşmesinin ebediyen varlığını koruyabilmesi için o sözleşmeye sadık kalması lazım. Allah'ın bütün insanların yaratıcısı, bütün insanların koruyucusu, hakkı, hukuku, hakkaniyeti ayakta tutan bir varlık olarak yerini koruyacak. Asla onu kendi monopolüne, kendi tekeline almayacak. Biz Allah'ın sevgili kullarıyız demeyecek Yahudilerdeki gibi. Siz Allah'ın sevgili kullarısınız, diğerleri derler insana.
Evet, seçkin ve seçilmiş kabul ettikleri için
Dolayısıyla seçkin ve seçilmiş. Oysa Allah diyor ki seçkinlik ve seçilmişlik bir kelimeye sığdırılır. Nedir o? Takva. Yani kendinizi koruyacaksınız, başka insanları koruyacaksınız. Allah'ın bütün bu koruma süreçlerini gözetleyen, bakan, eden ve ona göre son kararını veren bir varlık olarak orada durduğunu bileceksiniz. Böyle olunca da ahlaki bir dünyayı kurma imkanımız olacak. Aksi takdirde öyle bizimle bir ahit yapıldı, diğer peygamberler, diğer ümmetler diye sorarlar yani. Burada bizim Kalu Bela özelinde ben altını çizdiğim nokta şunun anlaşılmasını arzu ediyorum. İnsanlar, yani şu tartışma gereksiz bir tartışmadır. Oradaki sözleşme bizim ruhlarımıza yapıldı. Henüz bizim bedenlerimiz yaratılmamıştı. Sonradan o sözleşmeyi yapan ruhlar bedenlerimize gelince işte bir birleşme oldu. Yani sorumluluğun kalkmasından ziyade orada bir tartışma var.
sorumluluk kalktı gibi söyleniyor.
Sanki ruh beden arasında ayrım yapan bazı alimler var, bizim geleneğimizde var. Bu sözleşmeden, kalu beladan ruh beden ayrımına gidiyorlar. Bir kısmı. Bir kısmı bunu kabul etmiyor. Mesela İbn-i Teymiye oradaki psikolojik bir kabuldür diyor. Ruh beden ayrımıyla ne alakası var diyor. Ruh, psikolojik dediği insanın iç yapısına böyle bir entegrasyon, böyle bir kabul gücü yerleştirilmiştir der ki kanaatim benim de o yöndedir. İnsana özgürlük veriliyor, sorumluluk veriliyor bu ahitle. Kendisine bir şey dikte edilmiyor ve bütün bu süreçler en sonunda gelip de ahirette ikinci kalubela, ikinci elest bezminde bir muhasebe geliyor. Önemli olan bu kelimedir. Ya bazı kavramları üretelim orada. Kalubela ne içerir derseniz, hangi terimleri, hangi kavramları, kelimeleri önümüze çıkarır, getirir derseniz ben orada şunu dedim. Bir, özgürlüğü.
Hı hı.
İnsana soru soruluyor.
Evet.
Evet ya da red.
Bir dikte yok, bir sorgulama var aslında ve onun cevabı bekleniyor iradeyle.
Evet, bir cevap bekleniyor.
Hı hı.
Özgürsünüz.
Evet.
Özgür olduğunuz zaman aslında risk var demektir.
Evet.
Sizin önünüze konulacak yaşamın iyi ya da kötü yönleriyle sizin kendi inisiyatifinizle Kazanabileceğiniz ya da var edebileceğiniz, kazanmayı bırakın, sizin var edeceğiniz bir yaşam olduğu, insanın varlığı ve varoluşu arasındaki o diyalektik burada ortaya çıkar. Ben varım, doğdum bir anne babanın evladıyım. Bu benim varlığım. Ama ondan sonra bütün yaşamım ben kendi elimle, tırnaklarımla kazıyorum. Var ediyorum, inşa ediyorum.
İnşa ediyorum.
O benim varoluşum. Varlık ve varoluş. Varlık hazır bulduğumdur. Varoluş inşa ettiğimdir. Ben hayatı inşa ediyorum ve özgürüm. En sonunda da işte o bahsettiğim ahirette bir muhasebe, öne çıkan diğer kavram var. Bir muhasebenin olacağını. Bence bu çok güzel bir şey. Yani hayatta düşünsenize bir insana bir rol veriyorsunuz, bir iş veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bir ay sonra oturup verdiğim bu işin nasıl sonuçlandığına oturup bakacağız, muhasebe yapacağız. Siz o kadar dakik çalışıyorsunuz ki, o kadar dikkatli, hassas çalışıyorsunuz ki sonunda bir ay sonunda biliyorsunuz ki yapıp ettiğiniz her şey size güvenerek o işi veren insanla oturduğunuzda şöyle bir şey olacak. Diyeceksiniz ki ben örnek bir şirketin yönetimini size verdi ya da işte programlamasını, madde madde geliyorsunuz. Şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım. En sonunda bakıyor, vallahi diyor bravo. Harikasın. Sana olan güvenimi boşa düşürmedin, boşa çıkarmadın. Muhasebe bu işin anahtar kelimelerindendir. Onun için kalubela'nın diğer ucu, sarkacın diğer ucunda ahiretteki Bezm-i Elest. Bezm Farsça sohbet demek. Allah seninle sohbet edecek ve o sohbet esnasında bir bakalım hesap kitaba diyecek ve ben diyeceğim ki ya Rabbi bunlar. O da diyecek ki çok iyi.
İnşallah. <laughs> Çok umut vaat ettiniz.
Çok iyi. Ama bu harika bir fırsat.
Evet. Ama burada hocam bir ay sonra dediniz mesela. Bir şirket bir iş verdiğinde bir ay sonra diyor. Belli bir tarihi var, bir deadline veriyor. Ama bizde hem iyi hem kötü olan bir tarafı var ki ne zaman sonuçlanacağını bilmiyoruz.
Deadline ömür.
Evet.
Ömür bittiğinde
Ömür ama ne zaman biteceğini bilmemek bazen bir ertelemeye sebep oluyor. Bazen bilinmez bir şeye dönüyor işte.
onu da şöyle, yani gerçekten haklısınız. İnsan kötülük yapabiliyor. Özgür olarak bırakılması kötülük yapmasını da maalesef getiriyor.
Hı hı.
Fakat Kur'an-ı Kerim'deki muhasebe sistemi, dedim ya muhasebe sistemi mükemmel. Diyor ki kötülük mü yaptınız? Yaptık.
Hı hı.
Bunu ortadan kaldırma şansı veriyorum size. Ne yapacaksınız?
Tövbe edeceksin.
Tövbenin ötesinde daha aktif bir şey var. İnnel hasenat yushibne seyyiat. Kötülükleri ortadan kaldıran şey iyiliklerdir.
İyilikler.
Dolayısıyla bir iyilik yapacaksın ve o kötülükler silinecek. O kadar basit.
Evet.
Şimdi Bu muhasebe sistemi ya da bir iyilik yapıyorsunuz, size 700 katına kadar sevap vaat ediyor. Bir iyilik yapıyorsunuz ve ecrun gayru memnun, yani kesintisiz bir sevap vaat ediyor. Ölseniz bile. Mesele burada 700 sevap, 100 sevap, kesintisiz sevap değil. Ne mesele ne? Mesele şu: bir insanın elinden bir iyilik çıksın. Allah onun peşinde. Çünkü o iyilik hem o insana hem de ilişkide olduğu diğer varlıklara dokunacak. Mesele hayata dokunan bir varlık meydana getirmek.
Çok güzel bir özetleme oldu böylece de hocam. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ramazan'ın ilk gününde bütün dostlara hayırlı bir Ramazan olsun temennisinde de bulunalım bu arada.
İnşallah hocam, sağ olun.
Sağ olunuz.
Sevgili seyirciler, Araf Suresi 172. ayeti merkeze alarak bugün Allah'la yaptığımız büyük ahdi konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.